Zamları çok güzel değerlendiriyorum. Bizim halkımız alıştı zamma zaten. O yüzden bence az, daha da fazla yapılmalı aslında.
Ben de bu zamları çok buluyorum ama mutlaka devletimizin de bir açıklaması vardır buna. Bize de zor geliyor, biz de zorlanıyoruz.
Valla ben işten çıkarıldım. Üniversite mezunuyum. Benim yerime birçok insan işe alındı. Hani vasıfsız bir eleman da değildim, vasıfsız bir personel de değildim. Zam üstüne zam da yapıyor. Ve şu anda eşimden de ayrıldım. 700 lira nafaka alıyorum. Hiçbir zaman erkek gözetimi altında ya da boyunduruğu altında yaşamadım. Bir tane evladım var ve şu anda küfürlerimi yaşıyorum. Ve ben hakkımı helal, yani kendi ülkeme kendi hakkımı helal etmiyorum. Ve yapabileceği, ben de 10 bin lira maaşla o bana da 10 bin lira maaş verilsin, ben de zamlara stabilizasyon gözüyle bakayım.
Vallahi hiç iyi karşılamıyoruz. Ya asgari ücret 2825 oldu. Yani eskisi 2300'üdü herhalde. 2300 iken bundan daha iyiydi. Şimdi ay gelmeden yani para bitiyor yani. Öbür aydan para iade ediyoruz yani. Çok zor durumdayız yani.
Bence yani çok zam yapıldı. Yani biz nasıl geçim ediyoruz? Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Bak ben 11 nüfus bakıyoruz. 11 nüfus. 2 tane cezaevi var. 11 nüfus. İnan her yer kapalıydı bilmem ne. Yani geçimimizi çok zor durumda sağlıyoruz. Bu zamlar niye?
Oh oh diyordu Süleyman Soylu. Bunu o çatlasınlar. Amerika bizi kıskanacak, Almanya bizi kıskanacak yaptığımız yatırımlarla bunu diyorlardı. Ne oldu? Geçen sene de zaten zam müjdesi verildi diye bangır bangır her yerde A Haber'de olsun bütün kanallarda bu yayınlandı. Peki bu müjde bize ne yararda bulunacak bu konu hakkında? Şöyle düşünüyorum, madem müjde geldi neden doğalgaza zam geldi? Bu asıl soru. Elektriğe de zam geldi, suya da zam geldi. Zaten sosyal medyada hep gündem oluyor bunlar. Yani halkı kandırmayı artık vazgeçsinler. Halkı kandırmasınlar artık. Yani bunu düşünüyorum. Ne düşüneceğiz bu konu hakkında?
3 ayda bir yani bu zamlar geliyor. Bir ev kirası kadar da elektrik, su, doğalgaz ödüyoruz. İnsanlar asgari ücretle geçiniyor zaten. Ev kirası mı versin, elektrik su mu ödesin?
Valla düşüncemi soruyorsanız maalesef artık Türkiye'de bu tür sürprizlere alışkın olduğumuz için tuhaf gelmiyor bize. İnsanlar çöpte ekmek toplarken maalesef ülkemizde açlık üst saflarda, devletimiz bunları yapıyorsa diyecek bir şey bulamıyorum. Biz ekmeği çöpten toplayıp yiyorsak habire zamlarla karşılaşıyoruz. Bu da devletin ayıbı, bizim değil.
Acız. Gerçekten acız. İnsanlar çöpten ekmek topluyor maalesef.
İyi, benim bir herhalde bir açıklama yanlış olmasın, haberlerde duydum. İçişleri Bakanı hani Temmuz'dan sonra bizi kıskanacaklar, işte ABD şunu yapacak bunu yapacak. Ve Temmuz'un birinde dün %12 bir zam herhalde, elektriğe de zam geldi. Nasıl bir kalkınma ya da nereye doğru kalkıyoruz? Millet aç. Ondan sonra çıkıyor diyorlar ki hani yok biz işte nedir onun ismi kalkınacağız.
Aynen öyle.
Amerika bizi kıskanacak, şu kıskanacak. Yani bizi kıskanacakları bir şey yok zaten.
Bak size ben size şimdi bir örnek vereyim.
Yani ben size bir örnek vereyim.
Aynen öyle.
Herhalde görmüşsünüz turistler, Arap turistler yani Türk parasıyla burnunu silip şey veriyorlar ya. Nedir onun hesabını vermişler. Belki görmüşsünüz. Beni gördüm, yalandır doğrudur. Neye göre kalkınıyoruz yani ben bilmiyorum.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Mesela şurada kuş var değil mi kardeş? O kuşu sen bir kümese koy. Önüne 3 aylık yemini at. Ne olur o kuş? 3 ay yaşar değil mi kardeş?
Yani.
Biz aynı öyleyiz. Bizim de önümüze yeme atıyorlar. Bizim de önümüze laflarla her şeyi söylüyorlar. Biz de öyle yaşıyoruz. Aynı kuş gibiyiz ya. Yeriz pisliğimizi yaparız yaşarız. Yeriz pisliğimizi yaparız yaşarız. Robot gibi oldu ülke artık, anladınız mı?
Aynen.
Konuşuyorlar konuşuyorlar. Hiçbir inşaatlarını göremiyoruz. Anca laftalar anca laftalar. Ben bu kadar diyorum. Ben başka bir şey demiyorum ben. Direniş en güzeli direniş.
Yani o konuları şöyle, ben bu konularda biraz bilgi kirliliği olduğunu inanıyorum açıkçası. Evet, zamlar geliyor. Ben de öğretmenim bu arada. Yani birçok noktada evet geçim derdinde zorluklar var ama şöyle, yani oralarda biraz bilgi kirliliği olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani işte bir gelmeye %15 gibi gösterilebiliyor. İşte aslında toplamda şu kadarmış. Yani bu konularda ya da bütün konularda aslında biraz halkımızın bir şeyi duyduğu zaman araştırmasını ben sonra bir fikir edinmesine ihtiyaç duyuyorum.